Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ömer dizisi yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Bakalım arkadaşlar bu haftaki bölümde neler yaşanacak? Eda'nın tüm görüntülerinin ortaya çıkmasından sonra adeta zor bir süreç bekliyor. İzzet ise arkadaşlar tüm detayları ve her şeyi bilen Atilla'yı ortadan kaldırmak için elinden geleni yapacak. Biliyorsunuz diğer videolarımda da bahsettiğim gibi Atilla da İzzet'in adamı ve İzzet'in emriyle gidip Eda'yı buldular arkadaşlar. Çünkü Eda'nın buradaki tek suçu Tahir'in kızı olmasıydı ve arkadaşlar önümüzdeki bölümlerde Tahir yüzünden Eda'nın bunlar başına geldi aslında. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Tahir ise Eda'ya hala sert davranmaya ve onu baskılamaya devam edecek gibi görünüyor. Kimler arkadaşlar Eda bu durumdan bir an önce kurtulsun isteyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Dizimizle ilgili detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.